Merhabalar. Adobe Acrobat'ta okuma deneyimimizi geliştirebilmek için iki özellikten bahsedeceğim bugün. Şöyle bir açalım dosyamızı. Öncelikle ilk özelliğimiz, diyelim ki dosyayı okuduk. Herhangi bir, mesela 13. maddeye kadar okudum. Daha sonra kapattığımda, tekrar açtığımda, işimi bitirip kapatıp açtığımda en başa tekrar dönüyor. Bunu engellemek için düzenle kısmından tercihlere giriyoruz. Ardından belgeler bölümünde en üstte belgeleri yeniden açarken en son görüntüleme ayarlarını geri yükle tikine tıklayıp tamam diyoruz. Ve bundan sonra artık en son kaldığımız yer, diyelim ki madde 22'de kaldık. Belgeyi kapattık. Ertesi gün tekrar açtık. Açtığımızda madde 22'den devam edebileceğiz. Bir diğeri de görüntülemeye ilişkin bir yardımcı olacak bir özellik. Gözümüzün daha az yorulması için arka planı siyah ve yazı fontunu beyaz yapan bir özellik. Onda yine tercihler butonundan erişilebilirlik kategoriden erişilebilirlik sekmesinden belge renklerini değiştir diyerek yapıyoruz. Burada özel rengi seçtiğimiz zaman sayfa arka planını istediğimiz bir renk yapabiliriz. Tercihen siyah ve belge metninde beyaz yaparsak böyle bir görüntü elde ederiz. Ve bu da gözün yorulmasını, en azından gece okuma yaparken gözün yorulmasını engelleyecektir. Kısaca bunlardan bahsetmek istedim. Bir de ekstradan Ctrl H kombinasyonunu kullanarak biraz daha yazı fontu büyütülebilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kolaylıklar dilerim.